Tiyatro ve sinema sanatçısı merhum Tuncel Kurtiz'in Tut Yüreğimden Ustam ve Saat 12'yi 5 Geçiyordu şiirlerini seslendirdiği, sanatçı Onur Akın'ın Kalbimden Başka ve Müjdeler Olsun şiirlerini şarkılaştırdığı, Balıkesir Akçay'dan ilçemize gelerek bizleri onurlandıran güçlü kalem, büyük şair Serkan Uçar'ı alkışlarınızla buraya almak istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Edremit'ten, Zeytin Gözlü Kaz Dağları'ndan herkese selam olsun. Evet, Aydın Hocam, Aydın Yüksel Hocam, Ustam şiirinden bir bölüm okuyarak beni sahneye davet etti sağ olsun. Şiiri bilenleriniz mutlaka vardır, bilmeyenleriniz için de yazarı olarak ben okumak isterim. Tabii Tuncel Kurtiz sonrası bu şiir ne kadar iyi okunur, onu da bilmiyorum. Sürçülisan edersem affola. Ustam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün, dilimde ay kesiği bir yara. Düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzlarında sükût, yüreğim sana emanet, sıkı tut. Tut ki kancık pusulara düşmesin, bir hain kurşunu gelip deşmesin. Ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman, ne sevda gördüğün masallardaki. Eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar, nakış nakış körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı isimler, yüreklere kazılırdı gizlice. Sevdalılar asil ve de yürekli, sevdalar, kavgalar iki kişilik. Oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayrimeşru acılar doğuyor kundaklara, günahkar gecelerde.
Beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır. Yüzüm yüzümden utanır. Yorgunum ustam. Ne katıksız somun isterim senden, ne bir tas su, ne taş yastıkta bir gece uykusu. Var gücünle asıl sükunetime, çığlığım kopsun. Uzat ellerini, güneşe dokun. Uyandır uykusundan. Tut yüreğimden ustam tut. Tut beni, sür güne.